Gamze Taşkın podyumda.
You're sending a shiver up my spine, my overload. You're bringing me closer to the edge of letting go. Oh, oh. You're just a hideaway, you're just a feeling. You let my heart escape beyond the meaning, pulling my head into the clouds, I'm floating home. When you get me going, I can't find a way to stop. Oh, oh. But you're just a chance I take to keep on dreaming. You're just another day that keeps me breathing.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Arkadaşımın elbisesini prova yapıyorum. Benim üzerim, fiziğim çok güzel, benim üzerimde prova yapıyor.
Ha, daha prova yani elbise. <laughs> Oraya gidiyoruz.
Evet.
Gel bakalım. Dilara.
Ben bu elbisenin siyahını giymiştim. Tarz alamayacaksın. Yorumum bitti.
<laughs>
<laughs> Bu kadar kısa ve netti aslında.
Aa.
Vallahi ama.
<laughs> Valla arkasındaki danteli, oradaki o demode güpür müydü? Güpürü. Bunlar
Ayakkabını da görelim.
O uzun ayakkabı.
imkansız.
Aa!
Üstelik ben buna platform bile giymeye gerek duymamıştım.
Bir daha görelim. Görememişiz. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Hayır. Ağlamak
Hah.
Bitti zaten.
istiyorum.
Daha ne diyebilirsin ki?
Yorumlar belli.
Daha ne diyebilirsin ki?
Yorumlar belli.
Gözlerim koptu.
<laughs> Aleyna.
Öykü Hanım, benim gözlerim koptu. O ayakkabı neden?
Hadi oradan, sen de tarz alamadın.
Hayatım ben tarz alamadım ama en azından ayakkabım güzeldi. Ne bileyim çantam falan güzeldi. Ben güzeldim.
Sana göre güzeldi.
İltifat aldım. Anladın mı? Elbisemi sadece beğenmediler ama rengini falan yakıştırdılar. Rengi sana olmamış. Evet Dilara giymişti.
Bunu nasıl
Biz bütün
İşte
yapıştıracağız şimdi?
kızlar olarak bir dakika.
bile rengi çok güzel, bana da çok yakıştı.
Sus Aleyna, bak ben o detayı vermedim.
Bütün kızlar tarz almıştık. Bir tek Dilara alamamıştı.
Ah!
Ama jüri üyeleri
Neyse ki ben çok şanslıyım.
O detayı vermedim diyorum. Şimdi şurada
Dilara'nın acı günü.
Hepiniz tarz alamadınız, ben de alamam o zaman.
Aleyna bak çok şiddetvar bir günümdeyim.
Yani alamayacaksın. Yani yapma bir dahaki hani olur da dışarı falan çıkıp bu elbiseyi yanlışlıkla falan giyersin.
Zaten bu benim değil.
Altına o ayakkabıyı giyme.
Bu elbise benim değil.
Giyme.
Benim fiziğimin düzgünlüğünden ötürü kız arkadaşım nişana gidecekmiş. O yüzden
Dilara'ya bir bak istersen bu cümleyi kurduktan
Ya bir örnek al
Yani
sonra.
yani Dilara'ya bak
elbise.
aslında bir saniye, bir saniye.
sonra bana bak.
Aslında hiç tarzı değil ama fiziğinin düzgünlüğünden <laughs> bak bir.
Asla.
O yüzden onun üzerine prova yapılıyor.
Evet.
Daha elbise de bitmemiş yani.
Yapılıyor.
Ya kirpiğim çıktı.
Harika bir şey. O zaman o arkandaki potluk neden?
Duygu, hazırlıksız yakalanmış gibi görünüyorsun ama.
Kirpiğim çıktı. Sana
Aa.
Anladım.
bakacağım diye.
Ya çıkmadı, Kerimcan bayağı çekti onu.
Yani elbisemi beğenmeni beklemiyorsun herhalde diye düşünüyorum.
Ya saçmalamayın, elbise güzel, abartmayın. Kız arkadaşım duyunca çok üzülecek.
Sen gerçekten hiç izlememişsin bu programı.
Demodeymiş.
O
Demodeymiş, ben de bilmiyorum.
Ben de bilmiyordum.
arkadaki küçük bir tane dantel detayı var ya, oraya kadar eleştiri aldı o elbise yani. Ama siyahıydı.
Evet, bu programı izlemediğimi zaten söylüyorum.
Belki pembe ya büyüleyecek falan olabilirsin.
Bu program varken ben burada yoktum.
Ne fark eder Duygu, demode demodedir.
İnşallah.
Renkten mi kurtaracak?
Olur olur, bir hayal dünyası. Şimdi Gamze'yi de bu kadar umutsuzluğa sürüklemeyelim.
O Dilara'nın sesi neydi öyle ya?
Bak miye çıkartmayın beni.
Şu an C'de Mi'ye kaymak üzere.
<coughs>
Hadi elbiseni yok saydım. Ayakkabıların.
Elbise çok uzun, ne yapayım?
Ama hala uzun.
Yani başka bir renk falan da mı yoktu?
Ay. Ay.
Bitti mi Duygu?
Bilmiyorum.
Bitti yani, söylenecek çok fazla bir şey yok. Hakkımızda hayırlısı. Bakalım.
Hadi bakalım. Hazır mısın? Geçebilirsin.
Bir şey rica edebilir miyim?
Buyurun.
Güzel kötü yorum yapar mısınız?
Ama güzel hiçbir şey yok üzerinde.
Ama
Güzel kötü yorum.
O ne demek?
elbisen kötü, sen ne tatlı kızsın falanla.
Ben bunu söylemiyor muyum sana?
Sen
Sevdim ama değmezsin. Nankör, kıymet nedir bilmezsin. Körsün kör, seni sevmeni göremedin. Boş ver, zaten hiç hak etmedin.
şöyle zaten
Şarkı senin için yazılmış biliyorsun.
<laughs> biraz nankörüm, evet.
<laughs> Elbise biliyorsun şey, yani o kadar kötü ve hatalı ki Gamze. Bu elbiseyi güzelleştiremem ama senin güzelliğin ayrı bir olay ama sen de bugün bir güzel değilsin. Niye böylesin? <laughs> Seni çıldırtırmışım ben. Makyajın, saçın çok kötü ama bugün. Hani normalde senin bebek suratın vardır ya, bugün o yok. Bugün bir çirkinsin.
Makyözlerimiz de burada değil ki. Değiştirdim makyözümü ondan herhalde.
Çirkinsin dedi sana, duydun mu?
Bugün çirkin.
Hayır. Benim kaşım, gözüm, dudağım falan çok güzel. Ay, burnum daha güzel.
Kime ve neye göre bu? Güzel olduğunda zaten güzel olduğunu söylüyorum ben.
Bana ve bana göre.
Her kadın güzel Kerimcan.
Hayır canım, her kadın güzel değil, her doktor başarılı. <laughs> Hayır, her doktor da başarılı değil tabii ki de. Yani görüyorsun dermişim. Kemerini boynuna taksaydın bence.
Onu niye oraya taktım biliyor musunuz?
Bilmiyorum. Mikrofonlardan dolayı mı?
Mikrofon için. Yoksa...
Aşağıda daha çekebilirsin kemeri.
Mikrofondan dolayı kemeri aşağı taktım ne demek?
Aynen öyle, ben anlamadım.
Kemerin durması gereken yer orası ama bu elbiseye kemer takamazsın. Çünkü biliyorsun, evet.
Evet, çünkü burada çizgisi var.
Ya da bir tık daha yani kalın kemer takacaksın. Elbisenin üstündeki dantel çok kötü. Arkasında yırtmacında bir dantel var, o da çok kötü. Çantan ölü, öldürmüş bütün elbiseyi. Küpeler çok gereksiz ve anlamsız. Göğüs kupu çok yukarıda. Sen güzel değilsin.
Yani bugün çok kötüsün Gamze. Ay çok mutluyum. <laughs> Tarz değilsin.
Beğendin de giydin bir de sen o elbiseyi, değil mi?
He, sayılır.
Beğendin. Rengi sana çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Ama o kadar ve o arkasındaki dantel, yırtmacındaki dantel detay ömrümü yedi. Bir dön bir daha görsünler.
Ve o rezaleti.
Dönmeyeyim.
Dön.
Ne olur dön.
Dön, dön.
Böyle yürüdüm, dönmeyeyim.
Dön. Dön. Yırtmaçtaki danteli görelim ve olaydan uzaklaşalım tamamen. Tamam.
Güzel olan başka.
Demodeler demodesi bir elbise var üstünde. Böyle bir şey olamaz.
Evet, 3 ay önce başka bir yerde giymiştim bunu, siyahını.
Ne zaman?
3 ay önce falan.
Tamam, 3 ay önce de demodeydi zaten. 15 yıldır demode bu elbise.
<laughs> Bravo Kemal.
<laughs>
Gerçekten 15 yıl önce bu elbise güzeldi.
15 yıldır demode bu elbise.
Dikilirken demode.
Aynen.
Aslında benim kalbimde, beynimde yatan çok güzel kıyafetler var da
Bu model yasaklamaması gerekiyor.
Niye göremiyoruz?
Para yok.
giymek pek mümkün olmuyor.
Paranı biriktireceğine harca bence.
Daha ne diyeyim ben Gamze, daha sana ne
Son hafta zaten.
<laughs> Son hafta zaten.
diyeyim? Tarz değilsin diyeyim bari.
Teşekkür ederim.
Gamzeciğim, arkadaşlarım yorum yaptı.
Kimler?
Arkadaşlarım yorum yaptı.
Evet.
Elbise ilgili her şey söyledi. Ben seni ne kadar beğendim anlatacağım.
Ay, baba yalan.
<laughs> Arada yalanlar lazım.
Sen çok güzel bir kadınsın.
Ah.
Çok güzel bir kadınsın.
Teşekkür ederim.
Gözlerin çok güzel. Saçların çok güzel. Arkadaki çok güzel.
Ivana bu kaç?
Ha?
Bu kaç?
Bir şey söyleyeyim mi
2,
Bu kaç?
Kerimcan Bey? O zaman siz şimdiye kadar yalan
3,
Bu kaç?
söylüyordunuz.
2. Abi söyleyeyim bir şey kızım.
Sen kör müsün?
Nasıl yani?
Hayır bir şey...
Görmüyor musun?
Nasıl? Çok güzel bir kadın.
Bugün güzel mi?
Güzel.
Yüzüne bak.
Tarz değil ama güzel.
Yüzü güzel mi bugün?
Çok güzel. Sen güzelsin ama elbise güzel değil. Tarz değilsin.
Teşekkür ederim.